Evet, sadece Laura'yla mı sohbet edeceğiz? Dur dur. Al bozdu. Bozuldu. Bozuldu. Heh, kapı çalmıştı da. Oo, herkes geldi maşallah. Ne yapmış lan? Bugün doğum günüm. Son videoma bak. Robin bak, son videoma bak. Son videoma bak. Robin son videoma bak. Baktıysan da like at. İyi ki doğdun Robin. Robin son resmi yapıyordum. Ya şu yorum şeyi açık niye burada gözükmüyor? Ama seni tanımıyorum. Sen tanımıyorum. İyi ki doğdun. Seni tanımıyorum ama iyi ki doğdun. Attım. Attım like. Hiç yorum yok. Mükemmel sana. Sana mükemmel. Sinema. Sinema ready. Ya iyi. Bak sadece ablam yorum yazmış. Sen niye yorum yazmamışsın? O kadar emek verdik şuna. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday Robin, happy birthday Robin. O zaman niye yorum yazmamışsın? Ha. Happy birthday Robin. Merhaba. Biz sanırım en çok Laura ile ben konuştuk yani. Siz gelmeden öncesine bakın. Tamam aşağıya in. Yorum da attım. Ana koşuyorum ben koşuyorum. Hele bir. Ana 3 tane yorum. Yuh. Yuh size. Yuh. Lan önce yeniye bas. Kasıyor ödevden sonra canım. <laughs> Aferin böyle. İlk önce kimi yaparsa haber veririm, o kişiden yapın siz de. Tamam. Canlı yayına geç. Tamam hadi. De.
Açıklama bulamadım. Bak tıkladığımda olmuyor. Tıkladığımda olmuyor. Bak. Bug oldu. Bug oldu. Bug oldu. Ya bug oldu. Bug'a gideceğim. Ya, canlı yayını kapatıp yeniden açacağım. Tamam mı? Sakın bir yere gitmeyin. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ne yazdığınızı da göremiyorum. Resmi bitireyim gelirim. İkiniz de canlı yayında. Tamam. Tamam. Kapatıp yeniden açacağım. Sonraki canlı yayınıma gel. Hadi bye.